Merhabalar efendim. Bugün ikinci bölümümüzde İslim Hanım bize Hazreti İbrahim'in hayatını anlatacak. İslim Hanım, bugün nasılsınız?
İyiyim elhamdülillah, çok şükür.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat güzel gidiyor. Biraz sıcaklık var da bir şey olmaz yani. O da zebzeler oluyor, meyveler oluyor. Ayşeler gülüyorlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Saranlar kızmışlar.
Bugün de ışıklarımız gittiği için böyle gaz lambasıyla sizlere e, bir hikaye anlatacak İslim Hanım.
Evet, evet. Hı hı.
E, hazırsanız sizden hemen hikayemize başlayalım.
Hazırım efendim, hazırım.
Tamam.
Eli de
Tamam. Tamam. Buradakiler de İslim Hanım'ın fanları. En büyük fanları. Merhabalar.
Merhaba.
Buradaki de İslim, İslim Hanım'ımız böyle görünüyor.
Dinleyiciyiz.
Çok güzel bir hanımefendi. Bu da en büyük fanlarından. Tamam, bugün e, siz şimdi başlayabilirsiniz.
Ben ben en çok Firavun
Tamam.
Anneanne bir Firavun.
Tamam İslim Hanım, hikayenize başlayabilirsiniz.
O da krizde.
Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim. O mübarek peygamberin hayatını söyleyeceğim size, anlatacağım. Siz de biraz ibret alın. Kafana kaydedin, bilgisayarına kaydedin. Yani dedemizdir, bütün alemi Müslümanı dedesidir. Ondan sonra Urfa'dan hicret ediyor. Hicret ediyor, gidiyor. Çok yerlere gidiyor işte, göçerlik o zaman var, hayvanları varmış. Atlar, develer, koyunlar, kuzular. Göç ediyorlar, gidiyorlar. Gidiyorlar Kenan'a. Kenan'da orada işte hayvanları otluyorlar, oraya yerleşiyorlar.
Sonra Söylemiyorum.
Sonra işte
Söylemiyor. Ben dedim ki yeter dedim.
orada da Firavun var.
Aksa kocaman bir şirket holding haddinizi bilin dedim.
Firavun da bir haber götürüyor ki Sara anamız, İbrahim'in hanımı çok güzelmiş.
Bunu daha küçük ağzına çözemiyorsa dedim boş verin siz elektriği bırakın dedim. Her yerde var ya.
Demişler ki Firavun'a demiş, burada bir hanım vardı, yani bu kervanın içinde bir kadın var demiş, güneş gibi parlıyor demiş.
Ve bir de karşıda da var. Şurada karşı apartmanda var.
Hemen gidin bana getirin diye. Gidiler, Sara şey İbrahim peygamber biraz üzülüyor. Benim hanıma acaba zarar vermiş, verecek bir zalim yani şey. Sara anamız diyor, ya İbrahim korkma demiş, bana zarar veremez zalim demiş. Giderim ben demiş. Gidi onu saraya e, kafir gözünü onu gözüne değdi mi deli oluyor ama ona kötülük yapacak.
Bu elini Sara'ya şey değil, Sara'nın, Firavun'un eli felç oluyor, ayağı felç oluyor. Her yer felç tutuyor. Bir kere, iki kere sonra korku diyor ki aman ya ben sana karışmayacağım demiş. Bir tane de hizmetçi Hacer anamız. O da onların köleleriymiş. Ben sana bu kızı veriyorum demiş. Ömür boyu sana hizmet etsin. Ta ki benim sağlığım yine yerine gelsin demiş. O da Hacer'e Ali biraz da birkaç sandık da hediye şu bu verir ki tek onu karışmasınlar. Felç olmasın, şey olmasın. Geli İbrahim Peygamber'e diyor ki işte yani ben sana demedim korkma yani bana bu kafir bir şey yapmaz. Gelirler orada işte Kenan'da sonra onlar çocukları oluyorlar. Hazreti Sara anamızın çocuğu olmuyor. Hacer, Hacer'le diyor ki ben bu benim bizim köledir de İbrahim de. Bununla evlen belki sen çocuk istiyorsun ha çocukları yok. Belki bir çocuğun oldu mu ben hiç kızmam demiş. Bu sefer Hazreti İbrahim de onu dinliyor, evleniyor o kölenle işte o Hacer anamızla. Hacer anamız da bir çocuğu oluyor, İsmail oluyor. Bu sefer Sara anamız kızı. Bunu buradan götür, bunu ya bunu öldürürüm ya günahkar olurum demiş. Bunu da bunu bebeki gözüm önünde götür, nereye götürür götür ben istemem demiş. İbrahim Peygamber de Allah'ın tarafında işte Cebrail Peygamber ben Hacer'e Ali tam işte Mekke'ye götürüyor. Mekke'de orada indiriyor. Hiçbir şey birazcık su götürmüş de biraz yemek memek. Hazreti İbrahim onları oraya indirir geri dönüyor. Issız, kuş uçmaz, kervan geçmez, kimse yok. Birkaç günlük o su muyu idare ediyor sonra bitti. Bitti. Nerede bir taş böyle cilve bir şeyler oluyordu. Acaba o su mu koşuyor oraya? Bu tarafa o yedi kere de Safa Merve'nin aralarında koştu gitti geldi. Su arı bir şeyler arı. Demiş ki ben daha anladım ben dedim bebekim ölecek yani.
Bu Hazreti İbrahim.
Hı?
Bu Hazreti İbrahim hikayesi mi?
He, İsmail onun oğlu işte ilk çocuğu.
Hazreti İsmail'i mi anlatıyor bize?
He.
Hani İbrahim?
İşte İbrahim'in oğlu işte ha İbrahim.
Ama İbrahim.
İbrahim götü orada bıraktı döndü diğer karının yanına, Sara'nın yanına.
Sonra demek ki Allah emretti, İsmail'in ayağının dibinde bu zemzem suyu çıktı. Kadın orada zemzem demiş, gol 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 olsun demiş. Su gelmiş, kendi içmiş, bebekini içmiş. Sonra milletler gelmiş, komşu olmuş, su çıktı ya. Kervanlar geldiler, komşular geldiler, orada komşu oldular, şehir oldu. İşte orada zemzem suyu babangilde gittiler ya, zemzem suyu getirdi. Getirdiler. Sonra İsmail evleni, çocukları oldu. Hazreti Yakup'un çocukları birbirine kuyulara atıyorlar.
Hazreti Yakup'a geç.
Sonra Mısır'a gidiyorlar, Mısır'da yerleşiyorlar.
Kime anlatıyorsun?
Ee, Hazreti İbrahim de bu Yakup peygamber, Yusuf Gil de onun torunları ha.
Torunları.
Hmm, tamam.
Öyle yani hayat devam ediyor. Şimdiye kadar devam ediyor. Biz de onların torunlarıyız.
Evet.
Hayat devam ediyor.
Doğru.
Bize Kabe yaptılar. Allah-u Teala İbrahim Peygamber'e dedi ki şeye çık. Kabe yaptı ya. Oraya çık çağır demiş. Senin sesin kimin kulağına girdi mi o gelir buraya ziyaret edecek. Ziyaret etmiş bütün günahları affolunuyor. İşte hayat böyledir. İbrahim hayatı da öyle. O tarafta işte Mısır, İsrail şimdi şeyleri vuruyor. Filistin.
Biz İsrail'e geçmeden İslam Hanım şunu sormak istiyorum.
Hı.
Siz Göbekli Tepe'ye gittiniz mi?
Yok gitmedi.
Peki e, Harran isminin nereden geldiğini biliyor musunuz?
Harran herhalde Harrani hasretleri varmış.
İbrahim'in abisi
İbrahim'in amcasıymış.
amcası mı? Onun ismi de Harran'mış.
Amcasıymış.
O yüzden Harran ismi konulmuş.
O ova ismi Harran, Harran olmuş yani.
Aynen, yani amcasından mı geliyor?
İsmi, he ismi Harrani, zaten kabir Harran'daymış.
Evet.
Yani Sara da onun amca kızıymış, ha, akrabalarmış.
Anladım. Yani İbrahim'in amca kızıymış.
Hı. Amca kızı, Harrani'nin kızıymış herhalde.
Aa.
Sara anamız.
Peki İbrahim'in babası kimmiş?
Azir.
Kim?
Azir.
O peki orada mı doğmuş? Urfa'da mı doğmuş?
Urfa'da doğmuş.
Anladım.
Nemrut'un yani bunlar da hani e, bir e, kavimde bir, bir kişi temiz çıkıyor ya.
Evet.
Bir, on, orada da işte şey çıkmış. Yani Azer işte gizlice İbrahim onun çocuğu, anası temizmiş, biliyormuş, Nemrut öldürecek, mağarada doğmuş. O da büyüdükten sonra hep babasına imana gel. Bu yol yol değil, Bu seni cehenneme götür baba demiş. İman et, iman et, işte kimse bilmiyor. İman etti mi etmedi mi kimse bilmiyor.
Yani İbrahim'in babası da Nemrut'la e, akrabalarmış.
Akrabalarmış. He.
Peki onun annesi kimmiş İbrahim'in?
Valla sanki Anzilha değillermiş.
Anladım. <laughs> Yani pek bilmiyorsunuz ismini.
He. Bazı de Zeliha'ymış, bazı de Anzilha'ymış. Çünkü Anzilha gölü de orada var.
Ha, olabilir.
Bu İbrahim'i ateş, ateşi attılar ya. Anası bağırmış, kendini o göle atmış.
Oo.
Ay kim de demiş, ay Anzilha, kim de demiş ki ay Zeliha. Sen niye kendini göle attı?
Aa, olabilir.
O gölün ismi de o isim olmuş.
Olabilir. Peki şey <clears throat> e, İbrahim'in torunları falan hepsi Urfa'da mı doğmuş? Yani İbrahim'in bütün ailesi Urfa'da mı doğmuş yoksa?
İşte İbrahim sonra icraat etmiş ya.
Hmm.
İcraat etmiş, çok yerlere gitmiş yani. Kenan, bilmem başka iller de var. Ben onlar ismini unutmuşum.
Mısır'a daha sonra.
Çünkü hayvanları var ya, hayvanları hep otlatıyorlarmış.
Evet. Evet.
Ora bura derken Yakup oldu, işte Yakup'un çocukları birbirini kuyulara attılar, Yusuf peygamber. Öyle böyle derken Yusuf oranın şeyi oldu, Mısır'ın e, sultanı oldu.
Evet.
Sonra geldi gerisini diğerleri de evine emretti, dedi ki Mısır'a gelin.
Anladım.
Mısır'a yerleştiler. İşte oralara birbirine yakınmış. Mısır, e, şey, Mescid-i Aksa, işte Filistin, işte hepsi bir yakınlar, Mısır'ın yanındalar işte.
Doğru.
Hep orada dağılmışlar, her biri bir yere girmiş.
<laughs> Evet. E, peki siz siz Hazreti İbrahim'in soyundan olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Yani e, düşünüyoruz. Düşünüyoruz yani. Peygamberin soyundayız inşallah.
Yani onun Hazreti Saran, pardon Sara'nın soyundan mı yoksa Hac Hacer'in?
Hacer Mısırlıymış. Sar.
O zaman siz Sara'dan geliyorsunuz.
Yani Sara Urfalıymış.
<laughs> Aa, o zaman siz Sara'nın torunusunuz.
Yani bunların torunlarının bir oğlunu birini yani.
Anladım.
Yani Hacer Mısırlı bir köleymiş.
Hı.
Firavun'un kölesiymiş. Sonra İsmail doğurmuş. Sonra herkes Hacer'i takdir etmiş. Hacılar hep gidiyorlardı. Hacer'in çilesini biz de çekek. Oraya koşmuş oğlu için su aramış, yiyecek aramış. Ya.
Biz de Hacer'in çilesini çekek demiş.
Ama siz Sara'dan geliyorsunuz.
Yani Sara anamız çok da güzelmiş.
Çok güzel. Evet. Öyle mi? Size belki sizin gibi güzeldir.
Çok güzelmiş. Güneş gibiymiş. Biz ne yani?
<laughs>
Biz onların ayağının tozunu olamaz.
Siz de güneş gibi parlıyorsunuz maşallah.
Yani o çok güzelmiş.
Çok çok teşekkür ederiz İslim Hanım hikayeleriniz için.
Yani
Bilgeliklerinize hayran kalıyoruz adeta.
yani ben onları sürekli izliyorum. Bütün onları tek değil. Bütün evliyaları, enbiyaları, mesela Zekeriya'yı, Süleyman'ı, e, Yahya'yı, her şey hayatını bir televizyonda bir kanal var. Evliya'yı neydi? Neyi evliya? Kısas-ı Evliya. Kısas-ı Evliya'da bir genç hoca var. Her hafta birinin hayatını anlatıyor. Her hafta ben hep izliyorum.
Evet. Peki bu bilgileriniz nereye dayanıyor yani?
Hep izliyorum.
Sadece bu televizyon kanalına mı yoksa?
Hmm, Yani Allah bizi zeki yaratmış. <laughs> Biz zeki, akıllı.
Çok da özgüveniniz var İslim Hanım.
Sev, seviyorum onları izlemesini, onları ziyaret etmesini çok seviyorum. Çok. Mesela İstanbul'a gittim, bir sürü yer, bir sürü yeri ziyaret ettim.
Onu başka bir bölümde anlatalım. Çok güzel. Hoşça kalın İslim Hanım.
Akça kalın, dostça kalın.
Evet. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi barışırız.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürük, barışırız.
Hadi görüşürüz.